Alarm mı? Panik yok. Her şey kontrol altında. Örgüyü bir süreliğine bırakacağım. Büyük anne yardım etmek için acele ediyor. Alarm! Hiç zamanı değil. Kuleyi henüz bitirmedim. Tamam, daha sonra döneceğim. Şimdi yapılacak başka önemli şeyler var. Koşuyorum. Alarm? Beklenmedik. Pastamı daha sonra bitireceğim ya da yenisini yaparım. Şimdi bunun bir önemi yok. Zamanı geldi, beni bekliyorlar. Acele edin. Herkes buraya. Acilen yardıma ihtiyacım var. Sakin ol Jess. Büyük anne burada. Acıktım. Keşke şimdi lezzetli bir şeyler yiyebilseydim. Resim yapmak için çok çaba harcadım. Bunu telafi etmem gerekiyor. Bu benim özel yemeğim, halledeceğim. Canım torunum. Makarna mı? Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Önce spagetti pişirmeniz gerekiyor. Tamam, sadece diğerlerinden kopya çekeceğim. Bir şeyler başarırım. Muhtemelen bu ipe ihtiyacımız olmayacak. Sanırım onu çıkaracağım. Ve şimdi hepsini kaynar suya koyabilirim. Tencereye hiçbir şekilde sığmıyor. Bölmem gerekecek. Bunun bu kadar zor olduğunu düşünmemiştim. Büyük annene bak Ted. Bunu nasıl pişireceğini biliyor. Spagettiyi suya koyuyor, ısınmasını bekliyoruz ve işte tencereye kolayca sığdırabilirsiniz. Mükemmel çıktı. Ciddi misiniz? Bu hiç makarna gibi değil. Profesyonel farklı şekilde pişiriyor. Benden öğreneceğiniz çok şey var. Gerçek makarnayı kendiniz yapmalısınız. Bunun için un ve yumurtalara ihtiyacım olacak. Ah evet, neredeyse unutuyordum. Yağ ve tuz eklediğinizden emin olun. Şimdi her şeyi karıştırıyoruz. Çok rahatlatıyor. Hepsi bu. Hamur hazır. Onu açmanın zamanı geldi. Biraz çaba sarf etmem gerekecek ama neyse hallederim. Makarnam hazır galiba. Çok iyi görünüyor. Kaynatmanın zamanı geldi. İşin çoğu zaten yapıldı. Şimdi deniz ürünleriyle ilgileneceğim. Eminim Jess böyle bir makarnayı sevecektir. Büyük taze karidesleri alıyorum, temizliyorum ve tereyağında kızartıyorum. Son dokunuş ve hazır. Bellissimo. Bu da ne böyle? Makarnadaki en lezzetli şey peynirdir. Ne yapıyorsun Ted? Makarnayı çıkarmaya çalışıyorum, yapıştılar. Lanet olsun, İşe yaramıyor. Pekala, bu işi bırakmanın zamanı geldi. Başka bir seçenek bulmam gerekecek. Buldum. Sakız alabilirim. Bunun tatlı makarna olduğunu hayal edelim. Marmelat ve çikolata sosuyla süsleyeceğim. Süper, bunu kendim de isterdim.
İlginçmiş. Aferin Ted. Bakalım burada ne varmış? Aa, karides. Bunu denemek isterim. İştah açıcı görünüyor. Gerçekten yemek istediğimde işe yarar. Ama takviyeye ihtiyacım yok. Başka bir şey deneyelim. Sanırım burada çok fazla peynir var. Bunu severim. Ama makarna birbirine yapıştı. Ama bunun avantajları da var. Her şeyi hemen ağzıma koyabilirim. Bakalım. Sadece bir yemek kaldı. Çok ilginç bir şey. Çok sıra dışı, hiç makarnaya benzemiyor. Vay be, bu bir sakız. Süper. Bu nefis yemeği sabahtan akşama kadar yemeye hazırım. İnanılmaz bir tat, kazanan belli. Başardım. Bu işi sevmeye başladım. Biraz sabırlı ol Ted. Bir sonraki yemek zaten resimde. Sosisli sandviç mi? Bu çok kolay. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Sosislerin kızartılması mı gerekiyor? Ted, seni aptal, çiğ sosis yiyemezsin. Görünüşe göre ben de bu kurallara göre oynamak zorunda kalacağım. Sakıncası yoksa yağ alacağım. Bu şey neden burada yağ anlamıyorum. Ona ihtiyacım yok. Sadece tüm yağı tavaya dökün ve hazır. Şimdi altını açalım. Korkarım bundan iyi bir şey çıkmayacak. Pekala, yağ ısındı. Kızartmanın zamanı geldi. Hayır. Nedenmiş o? Oo, sanırım anladım. Neden daha önce söylemediniz? Bir şey yap yoksa hepimiz yanarız. Tamam tamam, tavadan kurtuldum. Bu gerçek bir ölüm makinesi. Ee, neden büyük anne? Bir dahaki sefere bir şey yapmadan önce sorarsın. Ah, ne koku. Mükemmel. Bu sosisi doğrudan çöreğin içine gönderelim. Hardal ekleyelim ve hazır. Mükemmel görünüyor. Ted, yine neler oluyor? Sosisimi gaz brülörüyle kızartmaya karar verdim. Harika bir iş çıkarıyorum değil mi? Şu çıtır çıtır kabuğa bakın. Harika. Yine mi bu saçmalık? Mutfağa girmenize kim izin verdi? Aklım almıyor. Unutmayın, burada her şeyi kendiniz yapmalısınız. Hazır ürünler alamazsınız. Önce hamuru yapacağız. Un, yumurta ve süt. Ne kadar iyi karıştığına bakın. Süper, tam gereken. Şimdi peyniri ve sosisi alıp şişelere diziyoruz. Mükemmel. Şimdiden beğendim. Küçük bir tencereye yağ döküyorum. İçinde sosisli sandviçlerimi kızartacağım. Çok az şey kaldı. Sosisleri ve peyniri hamurun içine daldırıp çipslere daldırıyorum. Onlar sayesinde çıtır çıtır olacak. Yağ indiriyorum ve sosisli sandviçin kızarmasını bekliyorum. Hazır, bakın ve kıskanın. Son olarak sosları ekleyeceğim. Ketçap ve hardal. E, mükemmel oldu Kate, sen gerçek bir ustasın. Dikkatimizi dağıtmayalım, daha bitirmedim. Sulu olması için daha fazla sos dökmeliyiz. Tamamen farklı bir konu.
Üzgünüm ama bana öyle gelmiyor. Ben seçeceğim. Bu sefer ne olacak? Anneciğim garip bir karışım. İğrenç görünüyor. Ama bu oldukça iyi. Bakalım tadı nasıl? Tamam ama çok fazla hamur ve az dolgu var. Geriye üçüncü bir seçenek kaldı. Güzel kokuyor. Buna bayıldım. İnanılmaz. Denediğim en iyi şey bu. Tebrikler. Yaşasın, Jess yemeğimi sevdi. Ben kazandım. Neden bu kadar çok sebzeye ve meyveye ihtiyacımız var anlamıyorum. Çok basit Dad. Kokteyl hazırlayacaksınız. Hadi masada bunun için bir sürü yiyecek var. Eminim yine en iyisi olacağım. Bunu göreceğiz. Bir keresinde kazanmıştım. Başarıyı tekrarlamanın zamanı geldi. Buradaki tüm tatlılara ihtiyacım var. Jess onlara karşı koyamaz. Çikolatalar, marmelatlar, şekerler, bundan daha iyi bir şey olabilir mi? Tüm gazozları ekleyeceğim ve gerçek bir tatlı bomba olacak. Tamam, düğme nerede? Hepsini iyice karıştırmanın zamanı geldi. Hadi bakalım. Bu kadar tatlı yemenin güvenli olduğundan emin değilim. Başka bir yoldan gideceğim ve gerçekten yararlı bir şey yapacağım. Sebzeler ve bir soğan. İnanılmaz güzel. Vay canına, salatalık çıtır çıtır. Domatesleri neredeyse unutuyordum. Her şeyi iyice karıştırıcıya sıkıştıracağım. Ve sonunda biraz yeşillik ekleyeceğim. Bu kokteylden bir yudum ve Jess neşelenecek. Göreceksiniz. Bu ona bayağı güç verecek. Ne iğrenç bir şey.
No.
Böyle bir içeceğin tadını hayal etmekten korkuyorum. Jess'e açacağım ve onun için lezzetli bir şey yapacağım. Bir karpuz alacağım. Her şeyin temeli olacak. Üstünü kesiyorum ve blender'e alıyorum. Ne kadar güçlü, süper. Şimdi içini hazırlayacağım. Onun için diğer lezzetli meyvelere ihtiyacım olacak. Biraz kaldı. Hindistan cevizi sütüne ihtiyacım var. İşte böyle harika. Pipeti koyacağım. Deneyebiliriz. Nasıl ama? Jess, her şey hazır. Kokteyllerimi bana verin. Vay canına, ne kadar farklılar. Hiç birbirine benzemiyorlar. Acaba burada ne var? Pek iyi görünmüyor. Ay, bu çok tatlı. Sevmedim. Ve bu sıvı şey beni tamamen korkutuyor. Sağlıksız bir rengi var.
Hayır, bu kadar yeter. Neredeyse kusuyordum. Son kokteyl özellikle diğerlerinin yanında çok güzel görünüyor. Ona daha yakından bakacağım. Vay be, ismim yazıyor. Çok iyi. Muhteşem. Bu içeceğin yazarı kazandı. Yine istiyorum. <gasps> Yine ben. Harika. Ne ile başlayacağız? Pizza ile başlayacağız. Umarım onu yapabiliyorsunuzdur. İyi seçim. Uzun zamandır bir İtalyan restoranında çalışıyordum. O yüzden kolayca harika pizza yapacağım. Asıl önemli olan hamuru iyice yoğurmaktır. Baksanıza nasıl güzel. Hamur mu? Pizzanın tüm tadı sosundadır. Ve elbette peyniri unutmamalıyız. Bol bol ekliyoruz. Ve eridiği zaman çok güzel. Neden bu kadar zor şeyler yapıyorsunuz? Hazırını alın. Sadece sosis ve peyniri kesmeniz gerekiyor. Küçücük kesiyoruz, böyle ekliyoruz. Ve hazır. Tadam! Büyük anne ile aynı fikirdeyim. Sos çok önemli. Ama sosu kendim yaparsam çok daha havalı olacak. Domates salçamın ne kadar lezzetli göründüğüne baksanıza. Ve en önemlisi hepsi yüzde yüz doğal. Evet, şimdi nasıl havalı bir sos yapabileceğimi anladım. Domatesleri bir karıştırıcıda öğütebilirsiniz. Aa, kapağı tamamen unutmuşum. Ama sos hemen pizzaya dökülmüş. Neredeyse her şey hazır. Bende de geriye kalan tek şey onu pişirmek. Pizzanın süsünü unutmamalıyız. Bundan sonra benim de tek yapmam gereken onu pişirmek. Her şey hazır. Son dokunuşlar kaldı. Sucukları ekleyelim ve yiyebiliriz.
Gerçek pizzanın neye benzediğine bakın. Ama nasıl kokuyor? Kendimden bunu beklemiyordum. Kate, deneme zamanı. Sonunda lezzetli bir şeyler yiyeceğim. Bu da ne böyle? Neden bu kadar büyük sucuk parçaları var? Hayır, bu dehşeti denemeyeceğim bile. Iy. Vay be, ama şu pizza çok daha hoş görünüyor. Baksanıza bu peynire. Deneme zamanı, sus artık. Leziz. Son seçeneği denemek kaldı. Hmm, bu da lezzetli aslında. Ev yapımı. Hangisini seçeceğimi bilmiyorum bile. Tamam, kimi kandırıyorum? Şef Betty'nin pizzası en havalı oldu. Bundan hiç şüphem yoktu. Hemen buradaki herkesi geçeceğimi söylemiştim. Bu sefer ne pişireceğiz? Lezzetli krepler istiyorum. Mükemmel tatlı. Kolay. Betty izle ve öğren. Ben mi? Siz bakıp ustadan öğrenin. Hayır, benden öğrenmelisin. En büyüğünüzüm. Beni tamamen unuttunuz mu? Eh, yine yalnız kaldım. Bakalım kim daha havalı. Bakalım bakalım. Ben sütle çok daha dikkatli davranıyorum. Bu güç de ne böyle? Acaba bunu yapabilir miyim? Ay, olmadı. Yumurtayı nasıl kırmanız gerektiğine bakın. Bunu gerçek bir ninja gibi yapıyorum. Ne var yani? Ben de gerçek bir güreşçi gibi. Hayır, kendimi sakatlayamayacağım. Tabağı kullanabilirsiniz yani. Böyle işte. Sanırım onu fazla kaçırdınız. Yine de hamurum daha iyi olacak. Onu özel bir şeyle karıştırıyorum. <laughs> Ne var yani? O zaman neden ellere ihtiyacım var? Benim de ona ihtiyacım var. Aa, biraz ıskaladım. Elimle karıştırabilirim yani. Gerçekten de elimle çok kolaymış. İş çıkarıyorum. Ben de neredeyse her şey hazır.
Çıtır çıtır resmen. Hmm, parmaklarını yersin. Çok sıkıcı. Krepleriniz rengi çok sıkıcı. Neden krepleri daha renkli yapmıyorsunuz ki? Birkaç dokunuş. Ve mavi renk hazır. Bu arada şekli de sıkıcı sizde. Örneğin bir Huggy Wuggy'nin yüzü şeklinde yapabilirim. Çok tatlı. Bu korkunç. Kreplerimi çok seviyorum. Geriye kalan tek şey akçaağaç şurubu ve biraz tereyağı eklemektir. Şefte olandan daha lezzetli görünüyor. Çok yoruldum ya. Vay canına. Geri kalanların neredeyse her şeyi hazır. Ve Betty'nin krepleri çok güzel. Acele etmem gerekiyor. Görünüş önemli değil bence. Kate, seni temin ederim ki benim krepim en iyisi olacak. Torunum, her şey hazır. Dene. Jess, krepin lezzetli olduğunu söylemiştin. Emin misin? Oldukça iğrenç görünüyor. Aa, yanmış ama. Hayır, bunu yemeyeceğim. Ama ortadaki krepler çok güzel görünüyorlar ve iştah açıcı. Ne koku ama. Deneyelim. Ne kadar lezzetli. Hayal ettiğim krep bu işte. Bu güzellik de ne böyle? Özgünlüğü için hemen bir like. Huggy Wuggy bu işte. Bu kreplerin tadı da inanılmaz bu arada. Çok iyi bence. Yine hangisinin kazanması gerektiğini bilmiyorum. Bu sefer büyük annemin kazansın. Çok lezzetli krep yaptın. Evet, sana söylemiştim, krep ustası benim. Sen de inanmıyordun Betty. Bu sefer büyük ve lezzetli bir sandviç istiyorum. Bir sandviç mi? Yani sana sandviç yapacağım. Önemli olan fazladan sebze eklemektir. Çok daha sağlıklı olacak. Domates, soğan alalım ve tüm bu vitaminler direkt torunumun ağzına gidecek.
Ah, tostlar hazırmış. Bu da sandviçin neredeyse hazır olduğu anlamına geliyor. Sos ekleyelim. Lahana, domates ve tabii peyniri unutmayalım. Bence çok lezzetli oldu. Sebzeler mi? Onlara kimin ihtiyacı var ki? Bu sıkıcı. İşte çikolata farklı bir konu. Marshmallow'yu unutmayalım. Ve tatsız bir lahana yerine tatlı jöle kullanabilirsiniz. Çok komik. Eminim Kate biliyor ki çok fazla çikolata ve şeker olamaz. Bence oldukça orijinal bir sandviç oldu. Evet Jess, sade bir sandviç gerçekten çok sıkıcı. Ama size gerçekten havalı bir sandviçin ne olduğunu göstereceğim. Sandviçimize yumurta, sebze, sos ve bu arada kocaman olacak. Şu canavara baksanıza. Bu bir kuzu sandviçi. Kate kesinlikle buna bayılacak. Her şey çok lezzetli görünüyor. Ne seçeceğimi bilmiyorum bile. Sanırım ortada olanla başlayacağım. Önceden güzeldi. Ama neden bu kadar soğan var? Ondan nefret ediyorum. Berbat. Her şeyin tadını mahvediyor. Ama o çok faydalıdır. Bu da ne böyle? Ben karides sevmiyorum. Zeytin de. Ve yine burada bir sürü soğan var. Ve genel olarak nefret ettiğim her şey burada var. İğrenç ya. Tüm bundan sadece jambon ve peynir yiyebilirim. Neredeyse kendim yaptım her şeyi. Çok sıkıcı bir sandviç çıkıyor. Jess, tüm umudum sensin. Ne? Onu attığına inanmıyorum. Bu sandviç harika görünüyor. Vay be! Çikolataya bayılıyorum resmen Jess.
Ne kadar lezzetli. Lahana yerine de jöle varmış. Jess, tebrikler. Bu sefer sen kazandın. Evet, sonunda süper, süper. Aynı heyecan verici videoları kaçırmamak için multido Challenge kanalımıza abone ol. Bizimle her zaman eğleneceksin. Şimdilik bay bay.